Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Arkadaşlar bugün harika bir salata yapacağım. Rus salatası her yemeğin yanına yakışan, gerçekten yaz günlerinin harika bir lezzet. Şimdi dilerseniz hemen malzemelere başlayalım. Önce bir su bardağı yoğurdumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Sulu yerinden almayacağız yoğurdumuzu. Koyu olan yerinden alalım. Sulu olmayacak yoğurdumuz. Burada beş yemek kaşığı mayonezim var. İkisini güzelce karıştıracağım birbirine. İnanın deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz arkadaşlar bunu. Sıcak havalarda harika, her yemeğin yanına yakışan harika bir salata arkadaşlar. Güzelce karıştıracağım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Burada üç, iki üç diş sarımsağım var. Sarımsağı kullanmak zorunda değilsiniz ama çok güzel yakışıyor. Sarımsak seviyorsanız kesinlikle kullanın. Burada beş altı tane salatalık turşum var. Malzemelerine hemen geçelim. Salatalık turşumuzu da koyuyoruz. Bir su bardağı bezelyem var. Haşlanmış, soğumuş, süzgeçten geçirdim. Burada e, iki üç adet patatesim var arkadaşlar. Patatesinizin büyüklüğüne bağlı. Büyükçe bir kase patates olacak. Bazısı büyük oluyor patateslerin. Bakın. Görüyorsunuz. Büyük bir kase patatesiniz olacak arkadaşlar içine. Dilerseniz iki tane havuç da kullanabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Havuç da kullanırsanız rengi de güzel olur arkadaşlar. İnanın kıvamı, lezzeti güzel oluyor. Tuzunu bir çay kaşığı, ne kadar seviyorsanız tuzlu tuzsuz, bir çay kaşığı tuz yeterli geliyor. Güzelce harmanlayacağız. Bütün malzemeler birbirine geçecek arkadaşlar.
İnanın her sofrada yeniyor dersek yakışır. Bütün her şeyin yanına yakışan bir salata arkadaşlar. Yaz günlerinin, kış günlerinin vazgeçilmezi. Gördüğünüz gibi bakın harika kıvamı. Bakın görüyorsunuz ölçüsü gerçekten çok güzel. Şimdi kasemize boşaltalım. Buzdolabında bir iki saat dinlendirelim arkadaşlar. Sofraya koymadan önce bir iki saat eğer dinlendirirseniz çok güzel oluyor. Gerçekten harika oluyor. Daha lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi sofraların yıldızı, harika bir lezzet inanın. Bu kadar arkadaşlar, çok basit, yapması çok kolay. Kıvamı, lezzeti harika. Sofralara yakışan bir lezzet arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Denemenizi gerçekten çok isterim. Harika bir tat, harika bir lezzet. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.